Devletten tavuk çiftliğine %50 hibe, yumurta tavukçuluğu etlik yani broiler. Sadece mevcut işletmeler için kapasite artırımı veya modernizasyon işlemleri hibe kapsamına alınır. Yani inşaat giderleri, malzeme, ekipman alımı gibi konularda hibe desteği sunulmaktadır. Örneğin yumurta tavukçuluğu için yumurta paketleme ünitesi kurabilirsiniz. İşletmeniz en az 5000, en fazla 100 binlik kapasitede olmalıdır. Canlı hayvan alımı hibe kapsamında değildir. Program 81 ilde faal yani aktif işletmeleri kapsar. Sektöre ilk defa girmeyi planlayanlar ilgili resmi belgeleri inceleyip ön bilgi sahibi olabilir ve buna yönelik plan yapabilirler. İlgili resmi belgelere Tarım ve Orman Bakanlığı resmi web sitesinden ulaşabilir ve online olarak başvuru yapabilirsiniz. Gerekli görülmesi halinde nasıl başvuru yapılacağı hakkında detaylı bir video Hayçep YouTube kanalımıza yayınlanacak, aşama aşama anlatılacaktır. Bize üretici lazım. Türkiye'de herkes ünlü, herkes star. Lakin bir ülkede üretici olmazsa üretim, üretim olmazsa o ülke batar. Bugün dünya devlerine baktığımızda ekonomik olarak lider olan ülkelerin tarımda da lider olduğunu çok rahat görebiliriz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.